Herkese tekrardan merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber havuç tarator tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Yapılışına geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve desteklerinizi bekliyorum. Destek veren tüm arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi havuç taratorumuz için 2 adet orta boy rendelenmiş havuçlarım var. 2 diş sarımsak rendeledim. Şimdi havuç taratorumuzun yapılışına geçiyorum. Evet, şimdi tavamızın içerisine yarım fincan kadar sıvı yağ ekliyorum. Rendelenmiş sarımsaklarımı ekliyorum. Şöyle sarımsaklarımı 1-2 dakika kavuruyorum. Daha sonra rendelenmiş olduğum havuçlarımı ekleyeceğim. Aynı şekilde havuçlarımı da kavuruyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi sarımsaklarımı kavurdum. Şimdi üzerine havuçlarımı ekliyorum. İstediğiniz kadar havuç kullanabilirsiniz. Havuçlarımızı kavurduktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Havuçlarımı kavurmaya devam ediyorum. Çok hafif ve lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi istiyorum. Şöyle havuçlarımızı kavurduktan sonra soğumaya bırakacağım. Havuçlarım istediğim kıvama geldi. Şimdi altını kapatıyorum. Dediğim gibi soğumaya bırakıyorum.
Havuçlarım soğudu. Bir kenara aldım. Şimdi yoğurdumu hazırlamaya geçtim. Benim elimde süzme yoğurt vardı. Onu kullandım. Sizler dilerseniz normal ev yoğurdu varsa elinizde kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle pürüzsüz olana kadar, yani krema kıvamına gelene kadar çırpıcıyla çırpıyorum. 4 dolu yemek kaşığı yoğurt kullandım. Dilerseniz bu aşamada sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben kullanmak istemedim. Yoğurdum hazır. Şimdi kavurduğum havuçlarımı ikisini birleştiriyorum. Eğer yoğurdunuz az gelirse gözünüze biraz daha yoğurt ekleyebilirsiniz. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi havuçlu mezem hazır. Servis tabağına almak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi mezem servisi hazır. Çok çok lezzetli bir tarif oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.